Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün şöyle bir şeyin kapısına çıkabildim. Eskiden ta üstündeydik ama belli olmuyordu bazenleri. Ve burayı cidden çok özlemişim. Arkadaşlar biliyorsunuz Cadılar Bayramı'nda buradan şey oluyor. Ee, Cadılar Bayramı'nın gelmesini çok istiyorum ama daha çok var yani. Kaç...
Bizim doğum günümüzden bir hafta sonra. Yani arkadaşlar, yani arkadaşlar doğum günümüz olacak.
Ama doğum günümüze kaç gün kaldığını unuttum.
Bir de üstüne bir hafta olacak.
Biz doğum günümüz olduğunda zaten belki video çekeriz. Ondan da dersiniz ki ha şimdi yedi gün kalmış demek ki diyebilirsiniz. O yüzden belki o günde bugün bizim doğum günümüz değil söyleriz. Siz de anlamış olursunuz. Ve buralarda da e, böyle şeyler geldi biliyorsunuz ki zaten.
Bu arada Cadılar Bayramı'na göre şeyler de gelecek.
Hemen şu üstte yazanı okuyorum.
Ay yine aynısı olacak ama birkaç güncel yani bir şeyler ekleyecekler.
Hı, şurada yazan küçük ve şirin evime misafir olun yazmış. Böyle bir adını göremiyorum maalesef. Ve biraz şurada oturalım. Konuşayım size. Arkadaşlar Cadılar Bayramı'na gün olarak unuttum ama haftasını da unuttum yani. Doğum günümüze kaç gün kalmıştı biliyordum da onu da aklımdan gitti.
Evet hadi bakalım. Son kutu alacağım. Oho.
Erikleri yazalım.
Benim daha iki tane kutum var. Sanırım ben hiç gelemeyeceğim.
Dağlardır dağlar.
Ya ben sanırım hiç gelemeyeceğim.
Da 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 da. Then no pressure, in game, just a little bit.
Ve üstelik iki oynama hakkım kaldı.
I try to call me a little bit da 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 da. When the patch up in my game, just a little bit of da. Bile bile. Ee, arkadaşlar bu arada e, aa, aa, bu canlı yayındı. Neyse geçti. Devam ediyorum. Bu arada arkadaşlar yeni video yüklemişler zaten her P K'ye girdiğinizde gösteri bakayım. P K X'te Uğur Böceği oldum. P K X'te Mira versus Ponçik. Küçük ve şirin evime misafir olun. Eylül Lal evini düzenliyor. Buraya okuyamadım değil.
Arkadaşlar pardon bir ses geldiyse özür dilerim.
Telefonundan geldi. Devam edelim. Bu arada arkadaşlar ben birazdan videoyu kaparım. iki dakikalık video olmuş. Ve bu güncelleme cidden çok güzel olmuş. Ama önceki güncellemeyi geçer mi onu çok bilmiyorum. Ama yeni kostüm gelmiş. Hemen bakıyorum hala bize gelmedi.
Bir iki saate gelir.
Belki de akşam gelir ama bilmiyorum çünkü akşam gelemez. Arkadaşlar bu arada bazen ben şöyle düşünüyorum. Gerçek hayattan ne zaman mesela sabah oldu mu P K X'de de sabah oluyor diye düşünüyorum. Ama öyle olmayabilir. Şuraya şundan koyacaktım da arkadaşlar. Onun için çekmiştim ama maalesef para biriktiriyorum.
Yeni güncelleme fotoğrafı gelmiş mi?
Yeni güncelleme fotoğrafı derken. Ha o mu? Ee, bir bakalım. Ay yanlış yere tıkladım ya. Dur. Yok ettik. Baştan çekelim. Bakalım. Gelmemiş. Alta gelmiş. Alta da gelmemiş Beren. Beren sen geliyor musun?
Tamam, on bir altınımla sizin için iki altın alacağım.
Ah. Aldı arkadaşlarım da. Hadi Meryem gel artık ya.
Hayır kanka, daha benim iki tane... Bir dakika, bir, iki, daha iki tane kutum var kanka.
Bu arada hmm.
Bence sen kanka böyle video çeke çeke devam et. Ben sizin için hızlı olmaya çalışacağım.
Arkadaşlar ben de videomuzu sonlandırayım isterseniz.